on sekiz yıldır okul ihtiyaçlarınızda A'dan Z'ye her şeyi bulabildiğiniz adres Zeybek Yayın Dağıtım, şimdi de I Q bölümüyle sıfır yüz yaş arası herkese hitap ediyor.
Eğitim ve iş yaşamından arta kalan zamanlarınızı sevdiklerinizle birlikte zeka oyunları oynayarak, puzzle yaparak veya hobi maket gruplarıyla iyi ve hoşça değerlendirmek için Zeybek Yayın Dağıtım'ın yeni bölümüne mutlaka uğrayınız.
Zeybek Yayın Dağıtım, altı Eylül Mahallesi, Kızılay Caddesi, Kızılay İşhanı zemin katta.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlamaları Balıkesir Tren Garı önünde başladı. Burada toplanan yüzlerce vatandaşla il protokolü Atatürk Anıtı'na yürüdü. Atatürk Anıtı'na Gençlik ve Spor İl Müdürü İlhan Aslan çelenk sundu. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Atatürk Parkı'na geçildi. Atatürk Parkı'ndaki kutlamalara Balıkesir Valisi Ahmet Turhan, Belediye Başkanı İsmail Ok, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Edip Uğur, İl Jandarma Komutanı Salih Göldal ve İl Emniyet Müdürü Halil Karataş da katıldı. Gençlik ve Spor İl Müdürü yaptığı konuşmasında bu anlamsal çerçevede bugünü Atatürk'ü saygıyla anma, gençliğimize değer katma ve spor alanında farkındalık oluşturma olmak üzere üç ana başlık altında ve bir şenlik havasında tüm gençlerimizle ve kendini genç hisseden herkesle gönülden paylaşıyoruz dedi.
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün İstiklal mücadelesinin meşalesini tutuşturmasını doksan dördüncü kez kutlamanın büyük gurur ve mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz. Geleceğin dünyasında milli ve manevi değerlere sahip çıkan, iyi eğitimli, çalışan, üreten, okuyan, düşünen ve birikimini gelecek nesiller için üretime dönüştüren bir gençlik en değerli varlığımızdır.
Konuşmaların ardından Halk Eğitim Merkezi Engelli Mehter Takımı tören alanına geldi. Vatandaşların alkışlarla destek olduğu mehter takımı marşlar söyledi.
Balıkesir Valisi Ahmet Turhan da kendi cep telefonuyla mehter takımının gösteri anını ölümsüzleştirdi. Gençlik Merkezi Müzik Grubu'nun söylediği türkülere eşlik eden vatandaşların törene ilgisi yoğun oldu.